Göletlerimizdeki, iç sularımızdaki biyoçeşitliliğin arttırılması, ekosistemin stabil hale gelmesi ve sürdürülebilir balıkçılık için bir de bölge halkının amatör olarak, bölge halkının ve amatör olarak bu avcılığı yapan kişilerin daha ucuz, daha kaliteli protein kaynağına ulaşması için yapıyoruz bu projeyi. Ee, iki bin on beş yılından beri başladık. iki bin on beş yılından bugüne kadar üç milyon yüz altmış yedi bin beş yüz tane oldu attığımız balık, sazan balığı. Niye sazan balığı atıyorsunuz dese, diyorsanız, sazan balıkları bölgeye uygun. Bu ekosistemin balığı ve çok hızlı adaptasyon sağlayıp neslini de hızlıca devam ettirdiği için bu balığı seç-, bu balık seçiliyor. Edirne İpsala'daki su ürünleri üretim istasyonumuzda, e, üretilen sazan yavrularını getirdik bugün. bir milyon yüz kırk üç bin tane yedi ilçemizde, yirmi bir göletimizde bu balıkları bıraktık. E, bu balıklarımız işte Terkos Gölü'ne de beş yüz bin tanesini bıraktık. E, bu bölgede zaten turna balığı ve, e, sazan balığı yoğun miktarda avlanıyor. Yoğun miktarda derken amatör olarak avlanıyor. Bu, e, u-, ucuz ve kaliteli bir protein biliyorsunuz. Omega üç yönünden de çok zengindir balık. E, bizim sürdürülebilirlik açısından da çalışmalarımız var. Hem denetim faaliyetlerimiz sürüyor, denetim kontrol faaliyetlerimiz. E, hatta bugün işte buraya geldik. Sazlıkların arasına saklanmış iki bin metre misina ağına el koyduk. Sahipsiz ama, e, onun mutlaka kaçak olarak belki de akşam gelip kaçak avcılık yapacaklardı. Onu engellemiş olduk. E, burada, e, hem denetim faaliyetlerimizi sürdürüyoruz hem de, e, sosyal olarak da bu tür işte sürdürülebilirlikle ilgili projelerimizi geliştiriyoruz. Denizlerimize sa-, kalkan balığı ve çeşitli balıkları bırakıyoruz. E, işte, e, denizlerimizdeki terk edilmiş ve aşağıda avlanmaya devam eden, kirliliğe sebep olan, e, ağların toplanması projemiz. İşte deniz, şeyde, denizde, Marmara'da, e, balıkların adalar önünde ve Sarayburnu'nda balıkların üremeleri ve, e, trole karşı antitrol ve, e, üretim resiflerinde bırakmak suretiyle bu tür çalışmalarımız devam ediyor. bir milyon yüz kırk üç bin. Her yıl üzerine koyarak gidiyoruz. Geçen sene dokuz yüz elli bindi. Bu sene bir milyon yüz kırk üç bin. İşte yüz binlerle başladık. bir milyon yüz kırk üç bine geldik. Gelecek sene de daha fazla balık bırakma planlarımız var. Gölet sayımızı da arttırıyoruz. E, hem, hem de, e, balık, e, sayımızı da arttırıyoruz bu şekilde. Hiç balık olmayan göletlere dahi bırakmaya başladık. İnşallah bunun da meyvelerini göreceğiz. Görmeye başladık zaten. on beş on altı kiloluk, yirmi kiloluk sazanlar dahi tutuluyor bölgede. Bu da bizi mutlu ediyor.
Orada balıklar kalır ama kenarda, değil mi?
Balıklar, tabii balıklar
Oraya mı? Tamam, nereye diyorsun?
Biraz daha açabilirsin ya. Öbür tarafa doğru.
Ama dikkat et, batıyor.
Bir şey değil mi?
Tamam.
Destek veriyormuş gibi.
Çek, su salınmaya başlandı.
Yavaş.
Arkadan kaldırsınlar. Gel gel gel. Kaldır.
Şuradan ortadan kaldır, onlar da gitsin.
Yavaş yavaş kaldırarak gelin.
Arada kaldı.
O kalanları da şey yapın. Al. Su koyun şimdi, o suyu boşaltın. Kaldır, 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 kaldır. Kaldır gel. Hop.
Bir tane var, Songül'ün önünde var. Balık mı ha? Songül'ün önünde.
Ses kontrol prova bir iki üç. Tamam. Müdürüm bitirmeyelim de bir anons alayım. Hani döküyormuş gibi yaparsanız size zahmet.
Tamam mıyız?
Tamam müdürüm.
Çek bir.
Şey Cezanı gönder bana.
Tamam mı?